Bu defa Sakarya'nın Hendek ilçesinde Güreş İhtisas Kulübü'nü ziyaret ettik. Tabii Hendek deyince akla güreş gelir, güreş deyince akla Hendek gelir. Bütün bu iki birleşimin ardından da aklımıza yine güreşin başarılı destekçisi ve Türkiye şampiyonu, milli hakem, milli takım antrenörü Sayın Ali İnci gelir. Ali İnci Hendek Belediye Başkanı. Güreş İhtisas Kulübü'nde çok değerli şampiyonlar da var. Zaten önce hocalarla konuşmaya başlayacağız. Hocalarımızın kendileri şampiyon. Ama biz hocalarımızı bir tanıyalım. Ondan sonra güreş ihtisas sporcuları hakkında konuşmaları yapacağız. Hocam sizi bir tanıyalım.
Sefer Sarı, Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'ndan mezun oldum. 1999 yılından bugüne kadar Hendek Güreş İhtisas Kulübü'nde antrenörlük yapmaktayım.
Adım Zafer Başar. Sakarya'da BESO mezunuyum. Aynı zamanda defalarca milli mayo giymiş bir sporcuyum. Gençler dünya ikincisiyim. Evet. Şu anda Yıldızlar Milli Takım antrenörüyüm. Hendek Güreş İhtisas Kulübü'nde Sefer Hoca, Ebubekir Hoca ile birlikte güzel bir ekip oluşturduk. Bunların meyvelerini de yavaş yavaş yiyoruz. Siz de biliyorsunuz zaten. Evet. Birçok şampiyon sporcu çıkarttık, Avrupa şampiyonu çıkarttık, dünya şampiyonu çıkarttık. Ki buradan size de söz verebiliriz. 2-3 sene sonra Hendek'in Türkiye güreşte çok çok ismini duyacağınızı samimi olarak söylüyorum. Yani sizler de destek olduğunuz için, buraya geldiğiniz için, antrenmanınızı seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Evet Ebu Bekir Hocam.
Hocam sen zaten söyledin ismimi. Ebu Bekir Yılmaz, milli sporcuyum. Hendek Güreş İhtisas Kulübü'nün antrenörüyüm.
Değerli izleyicilerimiz, Hendek'in şampiyonları bitmiyor dedik. En son derece alan güreşçi VPM güreş turnuvasındaki müsabakalar sonrası Yunus Özel oldu. Değil mi hocam?
Evet.
Evet. Nasıl oldu hocam?
Yani Yunus Özel 3 kere milli mayo giyen bir sporcumuz. Yıldızlar'da, gençlerde mayo giydi. Fakat nasip olmadı derece. Hep dördüncü oldu. Tabii pes etmedi sporcumuz. Çok çalışkan bir sporcumuz. Siklet olarak arada kalmış bir sporcuydu. Şu anda 71 kilogramın çıkmasıyla kendi sikletini bulduğunu düşünüyorum. İnşallah bundan sonra 71 kilonun Türkiye'yi birkaç yıl temsil edecek sporcumuz olduğunu düşünüyorum. Buradan da kendisine başarılar diliyorum. Tabii bu çalışarak olur. Yani aynı bu çizgide devam ederse hocalarımızla birlikte Avrupa'da, dünyada dereceler yapmasını bekliyoruz. Tabii her şeyden önce nasip de çok önemlidir. Bunun da bilincindeyiz. Çalışırsa bütün zorlukların üstesinden gelir diye düşünüyorum.
Evet Zafer Hocam, sporcular sizden izin almadan şuradan şuraya kımıldayamıyorlar. Yunus da çalışıyor. Bir müsaade ederseniz bir çağırın da gelsin. Yunus'tan da bir konuşalım bir kelime. Yunus, kutlarız. VPM turnuvasında güzel bir derece yaptın.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Amacımız şampiyonluktu ama ilk maçta bir talihsizlik yaşadım. Üçüncü oldum. Sevinçliyim yani. Benim adıma iyi netice oldu. Bekliyoruz. Önümüzde turnuvalarımız var.
Evet, onu şimdi konuşacağız birazdan ama tabii VPM turnuvası deyip geçmeyelim. VPM turnuvası dünyada sayılı Grand Prix turnuvası ve buraya dünyanın en iyi güreşçileri geliyor. Onların arasında üçüncülük almak gayet güzel bir şey. Kaç rakibin vardı? Kaç kişiydiniz kilonuzda?
Kilomuzda 18 kişiydik. İlk tur güreşmedim. Bay geçtim. Ondan sonra 3 tane maç yaptım.
Evet ve üçüncülük madalyasını aldın, Hendek'e geldin. Evet hocam, şimdi siz devam edin.
Bir de Yunus'umuzdan başka gençlerde Ensar Karabacak diye Avrupa şampiyonu olmuş bir sporcumuz var. İnşallah Ensar Karabacak da gençlerde bu sene Türkiye şampiyonu olacağını düşünüyoruz. Bir iki seneye de büyüklerde 66 kilogramda Türkiye şampiyonu olmaması için hiçbir neden olmadığını düşünüyorum. Evet. Hocalarımızla birlikte Bekir Hoca olsun, Zafer Hoca olsun hep birlikte bu iki sporcumuz tabii ki vagon misali öndeki arkadaki vagonları çeken tren görevini görüyorlar. Arkadan gelen miniklerde 13-15 yaş arasında, 16 yaş arasında çok kaliteli sporcularımız var. Evet. Bu sporcularımız da bu abilerini görerek onların yolunda başarılara imza atacaklarını düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Ebu Bekir Hocam, Zafer Hocam'a da söylediğim gibi sizden izin almadan güreşçiler buraya gelemiyorlar. Ensar Karabacak'ı da siz çağırır mısınız?
Ensar halat çıkıyor hocam. Halat denesini çağıralım.
Evet. Hocam, çalışmaları nasıl geçiyor kulüpte?
Bir istasyonu bitsin hocam. Çalışmalarımız çok yoğun ve çok istekli geçiyor. Yani bu en ufak sikletten en yüksek siklete kadar aynı şekilde. Yani çok istekli çocuklarımız. Biz hocalar olarak zaten istiyoruz herkes şampiyon olsun. Ama çocukların istemesi bize ayrı bir şevk veriyor. Bu da bana göre önlerinde Avrupa şampiyonu, Türkiye şampiyonu olmuş abileri var.
Evet.
Çocuklar bunlara gerçekten çok örnek alıyorlar. Yani bu bizim için çok büyük bir avantaj. Yani bizim burada bir şampiyonumuz olmasaydı çocuklar yani şampiyonluğun ne demek olduğunu, getirilerini bilmedikleri için o kadar isteyemeyeceklerdi. Ama şimdi örnekleri var. Bunları istiyorlar ve başaracaklar.
Evet, Zafer Hocam. Şimdi efendim şampiyonlarımız var. Çalışıyoruz. Hocalarımız gayet güzel. Destekleyen bütün sporun ve sporcunun, güreşin büyük destekçisi Sayın Ali İnci başınızda. Ancak burada muazzam bir tesis görüyoruz. Bu tesis olmadan bu başarı gelir mi efendim?
Kesinlikle tesis olmadan zaten siz ne kadar iyi antrenör olursanız olun ya da ne kadar iyi bir sporcunuz olursa olsun gerekli malzeme imkanı olmadığı sürece, gerekli tesis olmadığı sürece senin bilgin sende kalır. Sporcunun yeteneği de onda kalır. Evet. Yani iyi bir Yetenek, iyi bir çalışma, güzel bir ortam olması gerekiyor. Hendek Belediye Başkanımız Ali İnci, Allah razı olsun yani Sakarya'da gerçekten böyle bir tesisin kurması, bizleri güzel bir ekip oluşturması, bize her konuda destek olması, bizi ayrı bir şevklendiriyor. Bir de bizim başkanımızın huyu vardır. Ufak başarılarla tatmin olmuyor. Bu da bir ayrı bize hırs veriyor. Yani gidip başkanımıza bu Türkiye ikincisi, bu Türkiye üçüncüsü dediğimiz zaman bana Türkiye ikincisi, Türkiye üçüncüsünden bahsetmeyin. Ben her zaman şampiyonluğu hedefliyorum diyor. Evet. Ki bu da bizi ayrı bir şekilde motive ediyor. Ayrı bir şekilde kamçılıyor. Biz de dediğimiz gibi yani devamlı hocalar arasında toplantımızı yapıyoruz. Sporcularımıza toplantımızı yapıyoruz. Yani şunu demek, geçen Sakarya Şampiyonası'na gittik hep birlikte. Yani sadece Hendek Güreş Kulübü orada olmaması gerekiyor. Yani biz istiyoruz ki Sapanca'dan da olsun, Arifiye'den de olsun, Pamukova'dan da olsun, ne kadar çok sporcu, ne kadar çok sporcunun olması ve rekabet demek. Bizim de o rekabet olduğu zaman biz daha çok büyüyeceğiz.
Rekabetin olduğu yerden başarı gelir.
Kesinlikle yani biz bunu istiyoruz.
Evet hocam, şimdi bir sporcu bu güreş ihtisasının kapısından girdikten sonra ne gibi bir aşamalardan geçiyor? Burada neler var, neler yapıyor?
Yani şimdi biz tabii şu anda altyapıya çok önem veriyoruz. Çocuklarımızın ilk yılını genelde jimnastik, eğitsel oyunlarla geçiştiriyoruz. Yani 10 yaşına, 11 yaşına doğru adım attığı takdirde yavaş yavaş güreşi çocuğa sevdirmek için bir uğraş sarf ediyoruz. 11 yaşından sonra güreşe genelde çocukları kanalize etmeye çalışıyoruz. Çünkü küçük yaşlarda çocuğa yüklendiğimiz zaman çabuk erken bıkma oluyor. Tabii ki zor bir branşımız var bizim. O yüzden 11 yaşından sonra çocuklar yavaş yavaş profesyonelleşmeye başlıyorlar.
Evet. Tesisinizin içinde yatakhaneyi gördük, yemekhaneyi gördük.
Şu anda 100 evet.
Kütüphane var, dinlenme salonları var.
Şu anda tesisimiz tam faal değil. Yani fakat şu anda 100 kişinin kalabileceği bir yatakhanemiz var. Aynı zamanda şu anda aşağıda bir mutfağımız var. Yaklaşık 100 kişiyi istihdam edecek, ihtiyaçlarını karşılayacak.
Evet.
En alt katta da şu anda tam bitmedi fakat içinde kondisyon salonu, saunaların olduğu bir tesisimiz de en alt katta var. Bundan sonra şunu düşünüyorum, yani başarı kaçınılmaz. Bu tesis olduktan sonra eğer bir başarısızlık söz konusu olursa o bizim başarısızlığımız diye düşünürüm.
Başarı gelecek.
Çünkü Türkiye'de bu şekilde tesis zannedersem bir İstanbul Büyükşehir'de var. Birkaç yerde de yavaş yavaş yapılmaya başladı. Bu da bir örnek olmuştur. Bütün Türkiye'deki ilçelerde illere örnek oldu bu tesisimiz. Evet. Yani herkes bize tabii ki tesisimize gıptayla bakıyor. Biz de buradan başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir tesisi kazandırdığı için. Bir antrenörün en çok hayal edeceği şey bu şekilde bir tesistir. Darısı diğer bütün Türkiye'deki bu işe emek veren, çaba gösteren bütün arkadaşlarımızın başına diyorum.
Hocam hemen şampiyonumuz da geldi. Teris olmadan müsaadenizle konuşalım.
Evet. Tabii.
Evet sevgili şampiyon Ensar Karabacak.
Avrupa şampiyonu oldun geldin. Hendek'te yer yerinden oynadı. Ben de buradaydım. Binlerce kişinin önünde Ali İnci aracın anahtarını sana teslim etti. Ama oradan senden bir şey daha istedi. Dedi ki bir defa daha dünya şampiyonu, olimpiyat şampiyonu olacaksın. Ev vereceğim. Ondan sonra daha şampiyonluğa devam ederse eş vereceğim.
Evet.
Sen şimdi hangisinin peşindesin?
Ben ilk önce olimpiyat şampiyonu olmak istiyorum. Onu hedefledim.
Bununla beraber eşte geliyor tabii.
Evet.
Ondan sonra Allah nasip yani. <laughs> Kaderi ne olursa. Ben ilk olimpiyat şampiyonu olmayı
Tabii. Burada değerli izleyicilerimiz, Ali İnci Başkanımız bu vaadi veriyor ama yanlış anlaşılmasın, ben bir daha söyleyeyim. Ali İnci kalkıp da hemen al gel seni evlendirdim değil. Eşi kendisi bulacak ama önce madalyayı takacak, olimpiyat madalyasını. Eşini bulacak. Ali İnci de A'dan Z'ye kadar toplu iğnesi dahil olmak üzere dört başı mamur bir düğün yapacak sana. Avrupa şampiyonusun, dünya şampiyonusu için mesajını ver.
Allah'ın izniyle inşallah bu sene bir hafta sonra Türkiye şampiyonası var. Orada şampiyon olmayı hedefliyorum.
Evet.
Şampiyon olursam da Avrupa'da, dünyada bilhassa şampiyonluğu olursa inşallah bu sene hedefim Avrupa dünyada şampiyon olmak.
Peki.
Nasip olursa inşallah.
Seni tutmayalım. Terlisin. Hemen git çalışmaya devam et. Hocam size de sorayım. Sporcunuz dünya şampiyonu, Avrupa ya da dünya şampiyonundan geldi. Altın madalyayı takmış. Hendek'e geldi. Şöyle kollarınızı açtınız. O zaman neler düşünüyorsunuz?
O tarif edilmez bir duygu hocam yani. Onu Sefer hocama sorarsan daha iyi. Ben daha o şeyi yaşayamadım tam olarak. Ben burada değildim o zamanlar. Daha testler yoktu.
Evet.
O soruyu Sefer hocama sorsan daha makbule geçer yani.
Olsun hocam. Şimdi Sefer Hocam ben biliyorum. Onları çok yaşadı. Şimdi Ebu Bekir Hoca olarak şampiyon öğrencin geliyor karşıdan. Kollarını açtı. Hocam ben geldim işte madalyayı getirdim dedi.
Vallahi hocam bir şey yaşamadan söyleyemem yani. Hiç bilmiyorum ya.
Evet.
Yaşamadan söyleyemem herhalde öyle bir şey yani.
Evet. Yani evet.
Bir yaşamam lazım, ondan sonra konuşuruz.
Yani o kadar büyük bir olay ki.
Çok büyük bir olay yani.
Çok bir olay ki. Evet, görmek lazım.
Yani sadece hayal edebiliriz şu an. Öyle yaparız, böyle yaparız ama ben inanıyorum ki o hayallerin bile üstüne çıkar.
Evet. Zafer Hocam, son mesajlarınızı alalım. Programımızı kapatacağız Sakarya Hendek Güreş İhtisas Kulübü'nden. Güreş İhtisas Kulübü'nün imkanları şu anda yeterli mi? Başkanımızdan yeni bir şey istiyor muyuz? Çalışmalarımızı ne şekilde yapacağız Türkiye Şampiyonası'na kadar?
Şimdi normal tesislerimiz bize yeterli, fazlasıyla yeterli. Hatta 15 gün bu tatili sömestr döneminde Moldova'dan 16 kişiyi burada ağırladık. Evet. İkili kamp yaptık Moldovalı sporcularla birlikte. Çok verimli kampta geçti. Güzel de kamp geçti. Şimdi yarın biliyorsunuz Saadettin Tantan'ın kulübü, İstanbul Güreş Kulübü. Burada 16 kişi yarın Sakarya gruplar maçları olduğu için 16 kişiyi de misafir olarak onları ağırlayacağız. Yani başkanımız genellikle misafirperver. Yani misafirlerimiz olduğu sürece hem de herkese kapımız açık.
Bu şekilde de misafirleri burada ağırlayabiliyoruz. Hatta federasyonlarda yaklaşık 4 kişi gelecek değil mi hocam? 4 kişi gelecek. Onları da misafirhanemizde ağırlayacağız. Hendek olarak her şeye açığız. Sizler de medya olarak bizleri destekleyin. Ha, biz de bunun sözünü size samimiyet olarak veriyoruz. Yani sizlere nice nice şampiyonlar çıkartacağımıza buradan söz veriyoruz. Tabii ki nasiptir. Az önce hocamız söyledi, yaşamak gerekiyor dedi. Yani bir antrenörün en büyük şeyi, antrenör egoludur. Ego dediğiniz zaman bir karşıdaki insana bir üstünlük değildir. Ego nedir? Bir sporcumun şampiyon olmasını görmek. Belki biz şampiyonluğu yaşadık ama bize derler ki ya Zafer Hoca senin dünya şampiyonluğun varmış. Ya dersin, kafanı eğebilirsin yani mütevazi bir şekilde.
Hocam burada şimdi bakın siz bir şampiyonsunuz. Yani o şampiyonun arkasına sığınmıyorsunuz çünkü şampiyonlar yetiştiriyorsunuz. Esas kıymeti orada.
Tabii ki burada ne diyorsun mesela, atıyorum bir sporcu kendin bunu diyemezsin, ben şampiyonum diyemezsin ama atıyorum Yunus Özel Avrupa şampiyonu olduğu zaman herkese bunu diyor. İşte benim sporcum Avrupa şampiyonu. Yani onu sen yetiştirdiğin için, yani hocalar yetiştirdiği için, ekip olarak yetiştirdiği için onun hazı, onun egosu bir farklıdır. Yani çok ayrı bir duygu. Yani biz Ensar Karabacak'la bunu yaşadık. Yani Sefer Hoca ile biz, inanır mısınız yani orada havaalanından gelmesini bekliyoruz. Gelsin bir sarılalım. O Türk bayrağını yukarı kaldırması ki inşallah burada imkanlarımız olsaydı da bizi kameraya çekmişler final maçında. Ya birbirlerimize nasıl sarıldığımız, kendi şampiyonumuza bu kadar olmuyor. Çünkü onu alttan yetiştiriyorsun. Onun ki Sefer Hoca'nın onunla büyük bir emeği var. Ben sonradan geldim.
Soralım. Hocamıza soralım. Hocam yavaş yavaş programımızı kapatacağız. Hem şu şampiyonluğu çok kısa bir özetleyin, bir de mesajınızı verin efendim.
Yunus öğrencimiz sporcularımın arasında en çalışkan sporcularımdan bir tanesidir. Onu öncelikle belirtmek istiyorum.
Evet. Evet.
11 yaşından beri bizimle beraber çalışıyor. Yıldızlar'da, gençlerde takıma girmiş. Büyüklerde 3 kere final oynadı. Bu 3 kere finalin bir tanesinde birinci, iki tanesinde ikinci olan sporcumuz.
Devamlı kürsüde.
Tabii devamlı kürsüde, bazen tabii ufak tefek şanssızlıklar yaşadı. Ama şu anda Bekir Hoca, Zafer Hoca üçümüz beraber şu andaki işin gerçeği Zafer Hoca ile Bekir Hoca benim sırtımdaki yükü epey epey aldılar.
Ya normal efendim.
Şu anda işi yürüten onlar diyebilirim, öyle söyleyeyim. Biz de tabii ki sporcularımızın, hocalarımızın yanında beraber iştirak ediyoruz. Şunu belirtmek istiyorum. Biraz önce güzel bir soru sordunuz. Nasıl bir duygu?
Evet.
Bir sporcu güreşe çıktığı zaman nabzın 190'ları, 200'leri bulduğu bir branştır bizim bir güreş branşı. Evet. İnan ki sporcularımızı uluslararası olsun, Türkiye'deki minderlerde olsun izlerken nabzımızın 180-190'lara bizim de çıktığını %100 eminim. Çünkü bazen öyle oldu ki kalbim duracak gibi oldu. Elim ayağım kesiliyor. Yani gücümüzün, kuvvetimizin yok olduğunu görüyoruz. Yani evet, yani kendi musabakalarımızda bu heyecanı yaşamadık.
Acaba neredeyim mi diyorsunuz hocam?
Yani geçmişte biz de sporculuk yaptık ama Hocalık çok farklı bir şey. Ben buradan şunu belirtmek istiyorum öncelikle. Yani Sakarya'mızda çok değerli belediye başkanlarımız var. Bu belediye başkanlarımızın kendi bölgelerinde, kendi ilçelerinde şu güreş sporuna biraz sahip çıkmalarını kendilerinden rica ediyorum. Bu bizim atasporumuz. Bunu onlardan rica ediyorum.
Efendim?
Eğer ki herkes sahip çıktığı takdirde Sakarya'mızın şöyle de bir yönü var. Sakarya'da çok değişik etnik gruplardan insanlar var. Abazası var, Gürcüsü var, Lazı var, Çerkezi, Manavı, Arnavut'u vesaire. Böyle bir il Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Yani bu ilden başarı çıkmaması tabii yani çıkar, çıkmaması mümkün değil.
Bu mozaikten evet, büyük başarı çıkar.
Sadece biraz ilgi, biraz şefkat. Yani çok şeyler istemiyor aslında bu camia. Sadece biz buradayız. Yani bizleri görsünler istiyoruz. Yani bizim burada bir alincimiz var. Bize sahip çıkıyor. Ama diğer ilçelerde de sevdiğimiz hocalarımız, arkadaşlarımız var. Bunların görülmesini istiyoruz. Sadece kendimizi düşünmeyelim burada.
Evet. Evet değerli izleyicilerimiz, aslında hocalarımız mütevazı konuştular ama kendileri de başta söylediğimiz gibi başlı başına birer şampiyonlar. Ben de uluslararası güreş hakem hocalığı yaparken değerli hocalarımızın maçlarını çok yönettim. Onların yetişmelerinde biraz katkım varsa ne mutlu bana diyelim. Değerli izleyicilerimiz, konuşmamızın burasında hocalarıma ben önemli bir konu hatırlatacağım. Sefer Hocam, Zafer Hocam ve Ebu Bekir Hocam bana 2 yıl sonra için bir söz vereceğiz dediler. Ne olduğunu kendileri söylesinler. Buyurun, karşınızda sizi destekleyen Ali İnci, vereceğiniz söz de Ali İnci'ye gidecek. Buyurun hocalarım.
2016 yılında Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nı Sakarya'nın Hendek ilçesinde isteyeceğiz. Burada isteyeceğiz. İnşallah takım halinde buradan söz vermeyelim fakat inanıyoruz kendimize. Bunu başaracağımıza da inanıyoruz. Takım halinde 2016 yılında Yıldızlar'da takım halinde Türkiye şampiyonu olacağız.
2016 yılında buyurun şöyle yapalım efendim. Hep beraber koyalım elimizi. <laughs> Evet, 2016 yılında Türkiye şampiyonluğu Yıldızlar'da Sakarya'nın Hendek ilçesine gelecek. Bütün takım halinde şampiyonuz. Tamam mı hocalarımız?
Evet, inşallah.
Kesinlikle.
İnşallah.